Merhaba, ben Gökçe. Bugün sizlere kış sporcularının ve doğada vakit geçirmeyi sevenlerin ilk tercihlerinden birisi olan Helly Hansen markasının montlarından bahsedeceğiz. İlk inceleyeceğimiz ürün Helly Hansen Patrol Erkek Parka. Bu ürün işlevselliği ve tasarımı birleştirmesiyle ödül alan Helly Hansen'ın Arctic koleksiyonuna ait bir ürün. Arctic koleksiyonu kutuplarda çalışan profesyonellerin ihtiyaçları düşünülerek bunlardan ilham alınarak tasarlanmış bir ürün. Üstelik de e, neredeyse tamamı geri dönüştürülmüş malzemeden yapılmış. İç astarı geri dönüştürülmüş polyesterden oluşmuş. Dış katmanı da e, P F C içermeyen, rüzgar geçirmeyen ve su geçirmeyen, kesinlikle su geçirmeyen bir kaplama var. Yalıtım malzemesi olarak geri dönüştürülmüş polyesterden yapılan bir dolgu kullanılmış. Bu sayede hem çok şişman olmuyor, hem çok kalın olmuyor, hem de hafif bir ürün olması sağlanıyor. Aynı zamanda çok fazla cep detayı düşünülmüş. Bu da çok zorlu iklim koşulları altında performans gösterilmesi gerekirken ihtiyacımız olacak malzemelerin dışarıdaki havadan etkilenmeden korunarak saklan- saklanmasını sağlıyor. Aynı zamanda kış günlerinde su ve karanlık gecelerde, akşamlarda dikkat edilmemizi sağlayacak reflektör detayımız var. Ve de ayarlanabilir kordon detaylarıyla e, hava şartları kötüleştiği zaman daha sıcak kalmak istediğimizde kendimizi daha korumalı hale getirmek için daha sıkı olmasını sağlayabiliyoruz ürünün. Bir diğer montumuz Helly Hansen Dubliner Insulated Jacket. Bu yağmurluk ceket çok hafif bir e, dolguyla hem sıcak kalmamızı sağlıyor hem de patentli su ve rüzgar geçirmez Helitech teknolojisiyle ıslak havalarda da bir işlev sunuyor bize. Bu ürün hem şehirde kullanılabilecek hem de outdoor aktivitelere çıktığımızda tercih edebileceğimiz hibrit bir ürün aslında. Yakasında ve boğazının kapandığı yerlerinde yumuşak polar kullanımıyla bize bir konfor sağlıyor. İçerisindeki kapi-, kapitone de-, detayıyla ince bir yalıtımla daha sıcak durmamızı sağlıyor. E, farklı cep detaylarıyla dışarıdaki havadan etkilenmeden eşyalarımızı korunaklı bir şekilde sağlamam-, e, saklamamızı ve taşımamızı sağlıyor. Aynı zamanda kapşonu katlanarak, e, kendi içerisine girebiliyor ya da tercihimize göre, e, kullanımımıza göre kapşonu tekrar çıkartabiliyoruz. E, bu ceketin kullanıcısına sunduğu diğer bir fonksiyon da dışarıdaki iklime göre daha sıcak durmak istersek kendimizi daha korunaklı bir hale getirebileceğimiz, e, çeşitli ayarlanabilir detaylar sunması. Kollarında, eteklerinde ve de şapkasında bu ayarlanabilir detaylarımız mevcut.
İnceleyeceğimiz diğer ürün ise Helly Hansen R W B Rigging Fleece montumuz. Ee, bu montumuz hem şık hem sportif tasarımıyla hem şehir kullanımına hem de outdoor aktivitelerin, aktiviteler için kullanıma uygundur. İçerisinde çok hafif bir dolgu malzemesi olduğu için göğsün ve sırtın so-, serin havalardan etkilenmemesini sağlar. Aynı zamanda yan panellerindeki esnek kumaş sayesinde hareket esnekliği ve rahatlığı sağlar. Ee, gene aynı şekilde ihtiyaçlarımıza uygun olarak düşünülmüş cep detayları var. Kollarında içeriye soğuk havanın girmesini engelleyecek lastik detayları mevcut. Rüzgar geçirmeyen materyalle kaplı ya-, yüksek yakasıyla birlikte, e, serin ve rüzgarlı havalarda da korunmamızı sağlıyor. Aynı gün içerisinde farklı aktivitelerde bulunacaksak ve hava koşullarının bizi etkilemesini istemiyorsak tercih, tercih edeceğimiz ürünlerden bir tanesi olacaktır. Helly Hansen montlarını incelemek ve daha fazla Helly Hansen ürünlerini keşfetmek için The Moose Bay mağazalarını ve online shop'umuzu ziyaret edebilirsiniz.